Napolyon Bonaparte, askeri dehası ve stratejik zekasıyla Avrupa'nın büyük bir bölümünü fethetmiş, Fransa'yı dönemin en güçlü imparatorluklarından biri haline getirmiştir. Ancak yükselişi kadar çarpıcı olan bir düşüşü de vardır. Napolyon'un yenilgisinin en önemli nedenlerinden biri, çok cepheli savaşlara girişmesi ve Avrupa'nın büyük güçlerini aynı anda karşısına almasıydı. bin sekiz yüz on ikide Rusya'ya düzenlediği sefer, onun en büyük hatalarından biri oldu. Moskova'ya kadar ilerleyen Napolyon ordusu, aşırı soğuk hava, yiyecek kıtlığı ve gerilla direnişi nedeniyle büyük kayıplar verdi. Bu savaş, Fransız ordusunun gücünü büyük ölçüde zayıflattı. bin sekiz yüz on üçte Almanya'da yapılan Leipzig Savaşı, Milletler Savaşı, Napolyon'un müttefiklerinin ona sırt çevirmesiyle büyük bir yenilgiye dönüştü. Avrupa'daki koalisyon güçleri Fransa'ya doğru ilerledi ve bin sekiz yüz on dörtte Napolyon tahttan çekilmek zorunda kaldı. Ancak sürgüne gönderildiği Elba adasından kaçarak bin sekiz yüz on beşte iktidarı kısa süreliğine geri aldı. Bu dönem yüz gün olarak bilinir. Sonunda İngiltere ve Prusya'nın birleşik ordularına karşı Waterloo Savaşı'nda kesin bir yenilgi aldı. Bu savaş onun sonunu getirdi ve Napolyon, İngilizler tarafından Atlas Okyanusu'ndaki Saint Helena adasına sürgüne gönderildi. Napolyon'un yenilgisi sadece askeri hatalarından değil, aynı zamanda Avrupa'daki güçlü koalisyonların ona karşı birleşmesinden kaynaklanıyordu. Büyük bir lider ve stratejist olmasına rağmen gücünün zirvesinde bile yenilmez olmadığını gösterdi.